Vay.
Buyurun.
Nur.
Boğaç ve Nur mu?
Bu bana bir şey hatırlattı kızlar.
Hayırdır? Aklı Boğaç'ta mı kaldı? Ne bu?
Müziğe bak.
Gerçek yüzü diye de altına yazarlar. Bu işin gerçek yüzü.
Var yani fotoğraflarda.
Çok da güzel çıkmışlar.
Çok olay olmuş.
Şu müzikten nefret ediyorum.
Sende de var mı?
Çok gizemli.
Evet, nefret ediyorum şu müzikten. Ürkütücü yani, anladın mı?
Düşüncesizce hareket etmiş. Yanlış değil aslında ama.
Yanlış değil ama işte Bencil yani.
düşüncesizce hareket etmiş.
Birazdan konuşuruz.
Ya her şeyin bir açıklaması var elbette yani. Bunun böyle herhalde ulu orta görüşmem gizli bir şey yapmak istesem.
Aynısını ben de sana, ama kimse beni dinlememişti.
Sen sabahtan beri kafanı onun için mi kapatıyorsun orada?
Ama senin eski nişanlın.
Şey, deve kuşu gibi kafayı soktun orada.
Ama bir anda gelmişti o.
Ya şu görüntülerin sebebini söyleyeyim. Birincisi Boğaç hediye almak istiyordu Semih'e. Doğum günü diye. Ben de hediye almak istiyordum. Birbirimizden fikir alışverişi verdik. Bu kadar.
Böylece.
Sürpriz de yapamadım yani.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu hediye almak istiyordu da hediye alıp yollayabilirdi. Birlikte hediye almanıza gerek yoktu.
Evet, benden fikir almak istedi. Ben de ondan fikir almak istedim. Çünkü Boğaç Semih'in yakın arkadaşıydı.
Tamam da resim çekip atabilirdi. Ayrıca sonuçta o damatlar evinden, sen de gelinler evindensin. Yani Birbirinize adaydınız her ne olursa olsun.
yasak.
Ben ona aday değildim. O da bana aday değildi.
çok mantıksız. Sizi çekmiş belli ki. Ondan sonra sen de yakalanmadım, ben kendim resim çektim koydum demeye getirmişsin. Canım benim, kolay gelsin.
Güzel bir karalama politikası. ama yemezler.
Kolay gelsin.
Nur yani kabul et de ki ben bir hata yaptım de. Nedeni buydu buydu de. Ama
tamam, benim Boğaç'la görüşmemem gerekiyor olabilir. Bu yanlış yere çekilmesi saçma olur. Çünkü ben tamamıyla Boğaç'la, Semih'le çok yakın bir arkadaş.
ama canım, fotoğraflar da yanlış yere
Yakın arkadaşlara güvenmeyeceksin bak.
Boğaç'a karşı hiçbir şekilde bir şey hissetmiyorum. Tamamıyla Semih'e sürpriz hazırlamak istediğim için ondan fikir alışverişi yaptım. Hediye için fikir alışverişi yaptım.
Sen de Boğaç'tan o kadar çok hoşlanıyorsun ki her şeyi göze alıp Boğaç'la buluştun.
Ya benim burada Boğaç'tan hoşlandığım bir hareketimi göster, ben de tamam diyeyim sana.
Vallahi bilemeyeceğim. Tatlım bir hareketini göstereyim şurada.
Harekete gerek kalmadı lan.
Yasak ama senin.
Sarmaş dolaş da olacak
kadar elenmiş adam, elenmiş gitmiş.
Bir saniye, İkiniz de elenmiş olsanız görüşseniz anlarım.
Ama biriniz içeridesiniz, biriniz dışarıdasınız.
Tamam ama o elenmiş sonuçta.
Dışarıda olan insanların neler yapacağını biliyoruz değil mi?
Ya, Ben
Evet.
Dışarıda olan insanların gelmek için, zarar vermek için neler yaptığını biliyoruz Nur.
bir şey yapmadım ama görüntülerde gördüğün gibi. Bak ben bir şeyi saklamak için gizlemek istesem gizleyerek yaparım.
Niye böyle bir şeye kendin mahal verdin?
Saklamak istesem saklamak istediğim gibi yaparım.
Kendi kendini düşürmüşsün. Niye böyle bir şeye mahal
Düşürecek bir şey yok burada
Ya mahal ver. Tamam iyi niyetli yaklaşmış olabilirsin.
Ayrıca gizlice de bir şeyler yapmış olabilirsin.
Şeylere mahal vermişsin.
Bu görüntü, bu fotoğraflar yüzünden iyice gerilecekler ve Nur çok üzülecek. Zaten yüzük olayından dolayı gerginlerdi. Bizi gergin günler bekliyor.
Neyse açıklamasını da bir dinleriz.
Arkadaşlar gerçekten bir açıklama yapın siz de bana. Ben ne diyeyim şimdi yani? Acaba ben düşünüyorum ki beni mi harcamak istiyor burada yani? O görüntülerin bana geleceğini biliyor, buraya geleceğini de biliyor. Bunu mu yapmak istiyorsun yani?
Boğaçan da bunu alet ediyor yani bir de. Hani o çocuğun Ya
Ki Boğaçan da kardeşim dediğim bir insan yani.
Burada sadece kendisine olan olmuyor.
Ben bir şey demiyorum ya. Ve kavgalıyken oluyor bunlar yani. Neden?
Bak, Ne kadar kardeşim dersen de.
Ya bir de kavgalıyken oluyor.
Dışarıdan böyle görünmüyor.
Adnan. Bir de kavgalıyken neden abi?
Oluyor.
Evet bugün resimler geldi. Ama resimlerde ben Boğaçan'la arasında bir art niyet olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Boğaçan benim kardeşim dediğim bir insandır. Onun sadece yanlışı, onun fotoğrafların benim bana geleceğini biliyordun. Niye gittin görüştün AVM'de yani? Neden?
Şurada ufacık güldüm diye ne laflar duyuyorum ben. Boy boy fotoğraf çekinmişsin, buna laf mı gelmeyecek?
Tamam da sen güldün de sen biliyorsun, sen kendini biliyorsun Mehtap.
Akıl var, mantık var.
Kimseye laf vermeye gerek yok yani. burada.
Ben kendimi biliyorum da bak, laf yetiyor mu?
burada açıklama yapmak zorunda değilim ki. Ben seni biliyorum, sen seni biliyorsun.
Gücün yetti mi?
İnanmak istemiyorsun, inanmak istemiyorsun.
Ama sen beni şu gülüşmelerle alakalı hiç korumuyorsun.
Ay, Ben sana demedim mi?
Hiç demiyorsun bana. Ben zorladım diye.
Burada herkesin içinde dedim. Mehtap şaka yaptı. Biz birlikte birbirimize güldük. Evet ben ona güldüğüm için güldük.
O zaman tartışırken koru beni. Tamam mı? Bak bu kadar üstüme geliyorlar.
Söylüyorum. Senin üstüne geliyorlar da sen zaten kendini savunabiliyorsun her türlü.
Boğazım vardı.
Ki bir tek sen değil, burada herkes de savunabiliyor.
Boğazım vardı.
O müzik vardı bizde de.
Hayır sanki ben aldatmadım ya.
Kalk yerden yer çekecek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Oturuyorum sohbet.
Ya gerçekten iyi niyetle yapılan şeyler de çok farklı. Ya sus Melis, sen de saçma sapan
Sana mı soracağım?
Bir de ben Boğaç'ı yemeğe çıkarttım.
Niye soruyorsun? Bana sorma o zaman.
Allah
Ayça yemeği çıkarmış.
Neyse Boğaç benim gözümde bitti.
Şunu da söyledim. İnşallah dedim gelirsin de Ayça'yla çok mutlu olursun. Bunu da söyledim yani.
Söyledin mi?
İnşallah gelir çok mutlu olursun. Yani ben bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Ben bu Ayça'yla niye vakit geçiririm? Evet ben bunun yasak olduğunu bilmiyordum.
Ama şöyle bir şey var.
Semih'le de dışarıda görüşür vallahi.
Ben tamamıyla benim iyi niyetli yaptığım bir şeydi.
Bir dakika. Nur, Sen Boğaç'la görüştün ya.
Yapan Semih'le de görüşür.
Boğaç'ın buraya dönme şansı bitti. Yok.
Senin yüzünden.
Sıfır.
Ben bunu nereden bilebilirim?
Yani o çocuğun hayali
Şu an Ayça'yı da bitirdin yani.
Ben nereden bilebilirim bunu?
Ayça'yı da bitirdin Nur.
yani.
Ben bunu nereden
Ayça'nın hayalleri vardı burada Boğaç'la ilgili.
Hayır acaba şey mi düşündü? hani Semih'in en yakın arkadaşı Boğaçan acaba onunla mı konuşsam filan ilişkisini konuşmak amaçlı mı yapmış olabilir?
Ya bu kadar-
Ya olabilir.
Abi insanların yüzüne
Ben art niyet
Gerçek hayatta böyle düşünebiliyorum abi şimdi.
vura vura Ama burası böyle bir platform abi yani.
Gerçek hayatı Gerçek hayatta.
Ama abi resimlerin buralara geleceğini
Beni harcıyor Şu an beni harcıyor
Şu anda olmaz. bu yapılacak bir durum yok yani.
Bak ben art niyet aramıyorum.
Atılmış adım.
Art niyet ben de aramıyorum. Zaten aramış beni abi.
Ama Bu adamın huyunu yapısını bile bile
Abi art niyet hiçbirimiz. Fikir konuşuyoruz.
Haberim var yani.
Bu adamın huyunu yapısını bile bile böyle bir şey, hani böyle bir şeyle karşılaşması Nur'un ilişkiye karşı yapmış olduğu Sorumsuzluk olur bana göre.
Saygısızlık.
Sana göre saygısızlık da
Saygısızlık da olur abi. Bu kadar basit yani. Bu kadar basitmişim ki zaten ben onun için.
Keşke dikkat etseydi. Yani yapmasaydı.
Ben abi görüşmeyi bilmiyor muyum ya? Ben kendi arkadaşlarımla bile görüşmüyorum ya. Kendi kız arkadaşlarımla bile görüşmüyorum dışarıda ya.
Yanlış anlaşılmasın.
Yanlış anlaşılmasın diye. Hadi ona fotoğraf gitmesin diye. Hadi bu pozisyona düşmeyeyim diye yani. Ki o buradan çıkan bir damat adayın da tamam benim arkadaşım olabilir. Nasıl görüşebiliyorsun?
Sen onunla kadar arkadaş belledin. Sen bu kadar zamanda 2 hafta kalmış bir insan nasıl kardeş belledin? Diye sorarlar dışarıdakiler.
Diye sorarlar ona. Bana sormazlar. ona sorarlar.
Yani sana değil, ona sorarlar.
Beni düşürdüğü pozisyona bak abi. Ben çok değişik geliyor bana ya. Ya Nur'dan beklemezdim yani. Ve kavgalıyken niye gidiyorsun, görüşüyorsun
Adnan'la aynı
Ne güzel manevra yapıyor.
yani?
Yani sorarlar insana.
Sorarlar abi.
Bak o da oradan yürüyor, gördün mü?
Büyük bomba o yalnız bu. Ciddi büyük bomba yani.
Benim niye bir tane fotoğrafım gelmiyor ya? Ben görüşmeyi bilmiyor muyum abi?
Sence ayrılmak için mi yaptı onu?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.